O bölgede inşallah örnek bir dönüşüm projesi yapacağız. 500 tane konutla başlayacağız. Etap etap da o dönüşüm projelerini yürütmek istiyoruz. Yeşildere mevkisi bu anlamda hem yaşayan vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını karşılamıyor. Yani bu görünüyor, yoldan dahi görünüyor. İçeriye girmeye bile gerek yok. Dolayısıyla hem o riskli yapıların bertarafını sağlayacak, vatandaşlarımızı daha yaşanabilir alanlarda yaşamasını imkan sağlayacak bir örnek bir projeyi de bu bölgede başlamak istiyoruz. Buna ilişkin de İl Müdürlüğümüz, Altyapı Kentsel Dönüşüm Genel Müdürlüğümüz görüşmeleri yapacaklar. Ve bu çerçevede talep gelmesi halinde bu alanda bir 500 konutla başlayıp etap etap burayı da yürütmek istiyoruz açıkçası.
Bakıldığında burası neresi diye merak edenler olur. Çünkü Türkiye'nin üçüncü büyük şehri İzmir'den bahsediyoruz ve burası Vezirağa, Lala Mahallesi ve Küçükada'yı kapsayan bu bölge kaderlerine terk edilmiş. Sanki savaştan çıkmışız gibi bir durumda görüldüğü gibi. Tabii biz 6 ay önce söyledik. 6 ay önce biz belediye başkanına çağrıda bulunduk. Yapamıyorsanız Bırakın Çevre ve Şehircilik Bakanımız yapsın. Çevre ve Şehircilik Bakanımız buradan geçerken bu görüntüyü gördü. Ne İzmir'e ne Türkiye'ye yakışmayan bir görüntü olduğunu ve hemen talimatı verdi. Buradaki halk tabii çok memnun. Biz de memnunuz. Çünkü bu görüntü artık ne İzmir'e ne konağa yakışmıyor. İnşallah örnek bir proje olur.